Arkadaşlar merhaba. Bugünkü misafirimiz Macar bangoları. Arkadaşlar, Macar bangoları yavrusu bu şekilde oluyor. Doğduğunda sapsarı bir şekilde doğuyor. Evet, ekeliğine girdiğinde ilk tüy değişiminde bu rengi alıyor görselliğe. Şu anda kendisi yavruya bakıyor. Kuluçkada. Arkadaşlar, altında da şu anda jumbo kostüm güvercini var. Çok hırçın bir kuş. Kesinlikle yavrusuna el sürülmesini isteyen bir kuş değil. Ben sizin için deneyeceğim bir. Dur, sakin ol kızım. Sakin ol. Evet, altında yavruyu görüyorsunuz. Bakıcılığı da maşallah yavrumuzun kursak mayayı doldurmuş. Maşallah maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu güvercinlerin ya yumurtadan çıktıktan sonra hani diyorlar ya kuş sütü, bir kuş sütü eksik diyorlar ya sofralarımızda. İşte arkadaşlar, kuş sütü dedikleri olay da bu. Yavru civciv yumurtadan çıktıktan sonra anne tarafından Allah vergisi kuşumuza maya basılıyor. Bu mayaya da kuş sütü deniyor. Şimdi koyalım altına. Evet. Arkadaşlar, bu ırk yavrusuna çok sadık, aşırı derecede korumacı ve muhafazakar bir bakıcı olarak gözüküyor. Çok güzel, çok sevimli bir kuş. Uçum kuşu. Yüksek uçuculardan. Görselliği de bir o kadar güzel. Görüyorsunuz. Maşallah.